Şişko. Ye ye ye, ondan sonra zayıfla. Lan ikinci şeyi ne açtın?
Tamam kapattım lan, al.
Orayı bir yere koy bir dakika.
Bak. Nereden kapanıyor lan bu?
O tuşuna bas.
Buna.
Ananı sikerim anne ya.
Diğer üstüne.
Sen niye böyle yapıyorsun? Yanlış yerine basıyor. 0-0 final 1.
Anne sen ona aslında maydanozu kaynatma.
Ne yapıyor?
Maydanozu limonunu bir gün suda beklet.
Hayır, maydanozun limonu kaynatacağım ben.
Hayır canım.
Ya ben bir gün bekleyemem gerizekalı.
Soğudum.
Çabuk olacak o.
Sen bana geri zekalı dedin, bu evden bugün akşam gidiyorsun.
Hayır.
Evet.
Enişteye söylüyor, araçta bırak.
Ananı Ana. Bitti.
Onları nereye asacaksın?
Bilmem. O askılık salonda bir şey var ya.
Hayır, askılığı nereye asacaksın canım benim, hava yağıyor.
Yalan söylüyorsun.
Evet yanıyor, yağmur yapıyor.
Ya konulmaz diyorum ananı. Sikerim orospu çocuğu. Ananı sikerim ya.
Ya ışık yanıyor, bir de telefonun ışığını kapat Emir gayri.
Kapat ışığını.